Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Yine açıklanan bir sürü rakamlar var, e, açıklamalar var. Hepsini konuşacağız ama belki de günün en önemli e, konusu Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi. Yine hem enflasyon hem de e, kur beklentileri de e, açıklandı. Bunun dışında da konuşulacak çok şey var. Bayram Bey de karşımızda, başlıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, anket önümde e, ne diyor? Yıl sonu tüketici fiyatları beklentisi e, revize edilmiş. Yükseliş var. kırk dört nokta on birden kırk dört nokta seksen bire yükselmiş. E, Dolar T L beklentisinde ise tam tersine gerileme var. Yıl sonu için otuz altı altmış üç iken e, şimdi otuz beş yetmiş ikiye düşürmüşler e, dolar beklentisinde. Dilerseniz bununla girelim. Daha konuşacak bugün çok konumuz var çünkü.
Evet. Şimdi Ebru Hanım, e, dolar T L ile enflasyon bağı tamamen koparıldı. Şimdi buradan başlayalım. Bu nasıl koparıldı? E, iki üç tane bir carry trade de koparıldı. İki, e, şirketlere T L kredi verdim, hep yurt dışına borçlanması istendi. Yurtta, şirketler yurt dışından döviz kredilerini aldığı zaman gelip içeride T L'ye çevirip içeride dolar satıyorlardı. T L'ye çevirip tamam mı? Ee, bunu ihtiyaçlarına gideriyorlardı. Kur farkını göz alıyorlardı. Nasıl kur farkını e, açmıyor Ankara diye. Dolayısıyla bütün buna baktığımız zaman şimdi doları sürekli bunlarla baskılı tuttular. Enflasyon onun için e, kur artışları çok düşük görülüyor herkeste ama şeyler e, enflasyon herkeste yüksek görünüyor. Şimdi şöyle örnek verelim. Orta vadeli programda bir, bir iki ay evvel, iki ay evveldi. E, yıl sonu için enflasyon hedefi kırk bir buçuk oldu. Sonra bu rakam kırk dörde çıktı. Şimdi kırk dört seksen dörde çıktı. Yani bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde bu kadar enflasyon tahmini değişir mi? Türkiye yapısı değişiyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi halkın güvensizliği burada. Şimdi e, iki bin yirmi beş ile Merkez Bankası'nın orta vadeli programda iki bin yirmi beş için enflasyon kaç? on yedi buçuktu.
Evet.
Merkez dedi yok dedi yirmi bir olacak dedi. Şimdi piyasa katılımcılar endeksinde yirmi yedi virgül kırk dört. Bir de piyasa katılımcı endeksine bakıyorsun. Onlar bile yani Merkez Bankası'nın bazı rakamları yükselmiş. Devam ediyorsun. Reel sektörün beklentisi kırk dört buçuğa çıkmış. Anlatabiliyor muyum? Çok yüksek bir rakam. kırk dört, e, kırk dokuz buçuk. Reel sektörün tam beklentisi yüzde kırk dokuz nokta elli on iki ay sonrası enflasyon beklentisi. Hane halkının yanından bile geçmiyorlar çünkü vatandaş, vatandaşın beklediği rakam e olacak enflasyon yüzde altmış yedi virgül yirmi üç. Yani piyasa katılımcılarıyla yani Maliye Bakanlığı'nın hazinenin hedeflediği enflasyonla halkın arasında uçurum var. İki kattan fazla fark var.
İşte bunu gidermeden senin politikaların başarılı olmaz. Bugün Mehmet Sayın Mehmet Şimşek ne dedi? Az önce size belirttiniz. Bugün bütçe görüşmelerinde Maliye Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken ne diyor? Diyor ki yönetilen fiyatlar beklenen enflasyona göre yapılacak. Şimdi yönetilen fiyatlar ne? Bir, e, yeniden değerlemeler. Yeniden değerleme oranı. Bakalım kaça göre yapacaklar merak ediyorum.
Hı hı.
İşte ücretler. Bunlar yönetebiliyor çünkü. İstediği gibi belirliyor işte. Ne bileyim e, işçi ücretleri, kamu, memur, emekli ücretleri vesairesi. Bunlar buna göre belirlenecek diyor. Şimdi de hedeflenen enflasyonu senin halkın beklentisi o kadar farklı ki tutması mümkün değil. Çünkü sen halkın güvenini oluşturmamışsın. O zaman senin hedeflediğin enflasyon, halkın beklentisine gerçekleşecek, gerçekleşecek enflasyonun çok altta kalacak. Nitekim geçmiş yılı telafi edebilecek misin?
Evet.
Onu telafi edeceğim demiyorsun. Geçmiş yılın farkını. Ben diyorsun ücreti şeye göre belirledim. Neye göre belirledim? Beklenen enflasyona göre. İyi de senin beklentin bugüne kadar hiç gerçekleşmedi. Ben senin beklentinle nasıl inanayım? Ona göre nasıl yaşayayım?
İnanmıyoruz.
Ha, şimdi mümkün değil. Maalesef şimdi sıkıntı bu. Hani Merkez Bankası sık dile getirdi diyor ya, devletin güvenilir kurumlarının oluşması lazım diye. İşte bu.
Hı hı.
Halkıyla devlet diyor. E, halkı devlete güvenilir, güvenilir hale getirmemiz lazım. E, TÜİK gibi kurum var, kurum varken nasıl güveneceksin? Güvenemezsin. Şimdi dolayısıyla burada rakamlar tutmuyor. Hane halkı yüzde altmış yedi virgül yirmi üç demiş. Reel sektör kırk dokuz elli demiş. Hani en en iyimser katılımcılar da <laughs> yirmi yedi virgül kırk dört demiş. Onlar bile Merkez Bankası hedefinin altı puan üzerinde, artık şeye sormuyorum. Yani on puan üzerinde şeyin e, orta vadeli programı.
Evet.
Sen de iki aylık programı seni tutmazsa vatandaş senin e, beklenti enflasyonu güvenemez. Yani bu çok mümkün değil. Yönetilen fiyatları göreceğiz. Umarım yönetilen fiyatlardan sırf ücretler kastedilmiyordur.
Umarız.
Yani umarım öyledir ama şu an görünen o ki e, ücret, e, asgari ücret falan yapılacak zamlar çok düşük kalacak gibi görünüyor. E, memur emekli yapacak zamlar da düşük kalacak gibi görünüyor. Umarım kalmaz.
Evet. Peki, e, Mehmet Şimşek'in açıklaması öyleydi. Yönetilen fiyatlar hedef enflasyona göre belirlenecek dedi ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ayrı bir açıklama daha geldi. O da bütçe açığı.
<laughs> Evet.
E, Ekim'e baktığımızda e, Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi Ekim'de yüz seksen altı nokta üç milyar liralık açık vermiş. Onaya da baktığımızda bir virgül iki trilyon lira olmuş.
Şimdi Ebru Hanım işte neden güvenilmediğini anlatabiliyor muyum? Şimdi hep iki gündür, üç gündür, aylardır vurgulamak istediğimiz bu.
Evet.
Türkiye'deki enflasyonun ana sebebi devleti yönetenlerin para harcamalarını hiçbir zaman kısmamaları.
Evet.
Ha, faturayı
Bir kere daha çözülmüş oldu işte gelen rakamlar.
evet faturayı da vatandaşa kesmeleri. Şimdi geçen sene altı yüz sekiz milyar T L olan bütçe açığı on aylık bütçe bir trilyon iki yüz altmış milyar, altmış beş milyar, altmış altı milyar nasıl çıktı? Ne harcadınız abi? Nasıl çıktı? Sen bunu yaparsan senin enflasyon düşmez ki. Vatandaş da sana inanmaz. Bunu yapmaman lazım. İşte biz diyoruz ki kamu kesimi, kamu disiplini, mali disiplini oluşturmadan enflasyon düşmez. O düşmediği zaman vatandaş da size güvenmez. Güvenmediği zaman enflasyon tamamen kalıcı halde yükselmeye devam eder. Sıkıntı bu. TÜİK'in açıklamaları boş verin. Yani ben o zerre kadar inandırıcı değil. Yani sen yirmi dört ay sonra enflasyonu yedi diyorsun. Piyasa diyor ki on sekiz otuz üç. İnanmıyor çünkü. En iyi de on sekiz otuz üç oluyor. Dolayısıyla burada asıl olan şey senin bütçe açığını kapatıyor olabilmen. Kapatabiliyor musun? Kapatamıyorsun. Zaten sıkıntı burada. Anladın mı? Asıl hep vurgulamak istediğimiz nokta burası. Herkes diyor ki yok işçi verimsizliği bilmem ne, öyle bir şey yok. Önce sen bütçe açığını kapatman lazım, minimize etmen lazım. İki katına çıkarmışsın on ayda.
Evet.
Şimdi bunu çıkarırsan o zaman enflasyon iki katına yakın bir rakam çıkacak. O zaman senin enflasyon yıl sonunda kırk kırk beş olması mümkün değil ki. Gerçek enflasyon çok daha yukarıda.
Tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı e, açıkladı. Bütçe açığı yükseliyor ama vatandaşın da bütçe yapacak hali kalmadı. Vatandaşın bütçesi artık zaten tarumar oldu. Bireysel kartta e, takip oranı da ikiye katlanmış Bayram Bey.
E, Ebru Hanım, önümüzdeki günlerde maalesef çok üzülerek söylemek istiyorum. E, bu daha da artacak. Yani çok üzülerek. Neden artacak? E, şu an zamlar, gıdada özellikle zamlar yüzde sekiz ve üzerinde hale gelmeye devam ediyor. İşte ayçiçeği geldi, işte yumurtaya geldi. Ben ürünler süt ürünlerine geliyor. Sürekli geliyor. Fiyatlar artıyor. Enflasyon kaç? İki yok ya. Yok, bu değil yani. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde maalesef ödenemeyen, çok üzülerek söylüyorum, ödenemeyen kredi kartı borcu, bireysel krediler çok artacak. Çok artacak maalesef. Yani sıkıntı bu. Şimdi eğer bir de hedef enflasyon, benim hedef enflasyonum yirmi bir kardeşim ya da on yedi buçuk orta vade programda on yedi buçuk, e ben ücretler yüzde on yedi buçuk zam yapıyorum dersen artık yani olabilecek bir şey söylemiyorum. Üçüncü aydan sonra e, kredi kartlarının hemen hemen büyük bir kısmı yüzde elliden fazlası patlar. Öyle görünüyor. Tahminen yüzde elliden fazlası patlar yani. O zaman nasıl bankacılık sistemi bunun altına kalkar? Ekonomi nasıl kalkar bilemem. Çünkü birikmiş bir borçlar var. Birikmiş borçların ödenmesi lazım. Üzerine yeni fiyatların artışlarının gelmeme, gelmiyor olması lazım ki biriksin. Ben diyor ki şu an Sayın Mehmet Şimşek'in söylediğinden ben bunu anlıyorum. Geçmişte ettiğin zarar beni ilgilendirmiyor.
Benim enflasyonum işte on yedi buçuk, ben de yirmi bir zam yaptım. Hadi yirmi beş zam yaptım. Bundan sen de bu sene geçireceğim. İyi de geçmiş yıldan zaten kaybettim. E şimdi buradan da kaybedeceğim. Çünkü enflasyonun o rakamı olması mümkün değil. E nasıl olacak o zaman? Çok zor, yani çok zor döneme giriyoruz.
Yani.
Yani inanılmaz zor bir döneme giriyoruz. Umarım e, hasarsız atlatırız diyeyim ama çok öyle görünmüyor. Ödenemeyen krediler hem şirketler bazında hem vatandaş bazında artacak gibi duruyor maalesef.
Evet. Evet.
Çünkü zamlar devam ediyor. Zamlar durmuyor. Gıda zamları devam ediyor.
Evet. Bu işte gerçekten sosyal patlamaya doğru gidiyor herhalde, değil mi? Yani bu rakamlar.
Umarım, umarım. Ee, yani çok Türkiye'de çok kolay sosyal patlama olmaz Ebru Hanım. Ama çok ciddi sıkıntılar olur. Çok ciddi sıkıntılar yaşanır. Umarım yaşanmaz diyelim. Sosyal patlama sanmıyorum olacağını. Ama sıkıntı çok büyüyecek. Öyle söyleyeyim size yani.
Evet. Peki. Bu haftayı da böyle kapatıyoruz.
Peki.
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Pazartesi görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.